Hayat Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve yeni bir köy sabahıyla bugün yeniden karşınızdayız. Bugün e, köy sabahında e, kahvaltımızda ciğer yapacağız arkadaşlar. E, bizim ayrıyeten sabah kahvaltılarında özellikle ciğerimiz. E, bizim burada Hatay'ımızın Kırıkhan ilçesi var. Kırıkhan ilçesinde sabahları e, meşhur ciğerciler var. E, arada bir o ciğercilere gidip kahvaltımızı yaparız. Ve bugün de sizlere bu şekilde e, ciğerimiz var. Çayım da yanımda. Şöyle göstereyim sizlere. Meşhur ciğerimizi de sabah kahvaltısında sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. İsterseniz Senem Sultan'ın bu ciğer yapımına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir e, çok görünüyor ciğer. Evet.
Torunları var bugün. <laughs>
Bugün ablamlar burada, yiyenler burada. Ee, annem dedi torunlar geldi. Ve ayrıyetten e, ciğer ise e, az az burada satılmıyor. Neden? E, çünkü toptan satılıyor. Çünkü toptan alanlar var. E, bizim burada özellikle şöyle küçük arabalarda öyle ciğer yapıp satanlar var. Onlar her zaman toptan aldıkları için artık kasaplar da hep toptan satmaya başlıyorlar.
Aynen.
Yani parça parça satılmıyor. Sonradan parça parça sattığı zaman o ciğer kalıyor, satmıyor. Biz de bu şekilde
Zaten ciğer yaralandı mı artık şey kan hepsi çok çok.
he, bitiyor o zaman değil mi öyle?
Tabii.
Yani biz de bu şekilde almak istedik, dedik hani diğer günlerde de inşallah yeriz. Ve söylediğimiz gibi bizim burada e, ciğer, e, burada daha önce e, ciğer paylaşmıştım. Urfa'dan da yorumlar vardı, Antep'ten de yorumlar vardı.
Hı.
Bizim buranın ciğerleri de meşhur. Yani sabah kahvaltısında yenir diye. Olabilir belki hani Urfa'da anne olabilir ama mesela Urfa'da yenmiştir yani.
Belki de olabilir onun.
Sonradan bizim burada olmuştur.
Yani bizim burası tamam. En çok da bizim buranın Kırıkhan ilçesinde çok ciğer satılır.
Yani bizim burada özellikle sabah kahvaltılarında. Ama şöyle bir şey var mesela bazı yorumlarda e, ben iletiyorum. Diyorum ki mesela e, Şu Hatay dönerimiz mesela bizim Hatay'ımızın meşhur. Mesela kebabı, şu kebabı meşhur. Mesela yorumlarda sonra Adana'nın meşhur olabilir. Ama bizim bildiğimiz kadarıyla mesela burada meşhur diyorlar ama tam detayını bilmiyoruz.
Yani.
Atıyorum gittik biz Adana'da, Adana'nın kebabı meşhur, bilinen bir şey, en çok bilinen bir şey. Ama ciğer, sabahları ciğer Urfa mı, Hatay mı? Biz Hatay'da en çok mesela sabahlar yiyoruz falan böyle.
Hı.
Ama hiç Urfa aklımıza gelmiyor. Hep herkes diyor bize Hatay'ın Kırıkhan ilçesindeki ciğerci meşhur. Sabah oraya gidip ciğer yiyeceksin derler. Biz de bu şekilde Hatay'ımızın meşhur ciğeri diyoruz <laughs> arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Sabah kahvaltısında çok güzel oluyor. Bu anne biraz yumuşak kalması lazım. Değil mi?
Tabii. Hı.
Böyle çok pişmeyecek. Böyle biraz hafiften böyle yumuşak kaldığı zaman çok güzel oluyor.
Zaten ciğer çok pişmeyecek.
Bir de bunun baharatı var.
Tabii.
O baharat yok mu? Üstüne attı hani yemişti ki böyle Kırıkhan'da.
He.
O ne atmıştı üzerine?
O kimyanla şey tuz, bir baharat daha katıyorlar. O işte ismini unutuyor.
Ama o kimyon falan var ya, mükemmel bir şey oluyor. Yani yaparsanız gerçekten o baharatları sakın unutmayın. Çünkü olmazsa olmaz. Bu şekilde öyle o boğaz hortumuyla beraber geldiler mi anne o?
Tabii bu böyle geliyor. Hı. Aha bunu soyacağım, etrafını atacağım bunu.
He.
Ya. Bunu da köpeğe vereceğim.
Bugün yine mükemmel bir hava daha var köyümüzde.
Aynen, güzel hava var.
Gerçekten çok güzel bir hava var. Tam ya yağmurlar da mesela yağmurlar da oluyor. Ee, bugün on dokuz derece, yarın mesela yine on sekiz on dokuz derece gösteriyor. Ondan sonra yağmur gösteriyor.
Hı.
İkinci gün, üçüncü gün yine yağmur gösteriyor. Yani değişiyor havalar. Zaten tam havaların değiştiği zamanlar bu zamanlar.
Tabii ki. Mart ayı geldi oğlum. Normal.
Aynen. Çayımızı da sabah sabah içelim.
Hı.
Tavuklara verdim yemi de doymadı. Fazla da vermek istemiyorum. Tam doymasınlar.
Yok yok, az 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 az.
He.
Şimdi zaten alıştılar.
He.
Durmadan yuvadan çıkar çıkmaz koşarak geliyorlar. O yuvayı yaptık yine anne kaçıyor. Yukarıdan kaçtı.
Nereden kaçtı o görmedim.
O bence boncuğun yanından kaçıyor.
Belki de.
O aradan atlıyor. Bu iki horoz kavga yapıyor ya.
He.
Aradan atlıyor. Bazen videoları açıyorum, düzenlerken kendim izliyorum videoları.
He.
Videolarda benim de en çok sevdiğim böyle biraz sessizlik bazen olduğu zaman.
He.
Bir de şu kuş sesleri var ya, şuradan geliyor hep.
Aynen.
Siyecin tarafından geliyor yani.
He.
Onlar ne kadar huzur verici bir şey geliyor. Böyle izleyince böyle gerçekten bazen işte elimden geldiğince böyle sessiz kalıp böyle hem yemeğin yapılışını hem de bir kuş seslerini sizlerle paylaşmak istiyorum böyle.
Ya. Doğru. Şimdi biraz kuyruk yağı keseceğim. Aha. Önce bunu doğrayayım, kavuracağım.
Hı?
Önce diyorum bunu ufaltayım. Ciğerden önce bunu pişireceğim. Eritene kadar.
Ön tarafa lan. Ön tarafa. Hıt. Hıt. Ön tarafa. Hıt. Pıs, hıt. Pıs, hıt. Hıt. Sarı. Ön tarafa. Git. Bas. Hadi ön tarafa.
Ne yapıyorsun Ateş? Hı? Ateş. Yemek yedin mi? Şöyle. Yemek verdiniz mi Ateş'e? Anne. Ha. Ateşe verdin mi yemek? <laughs> Ateşi. Bes. Ti terbiyesiz sen ya. Suyunuz var mı? Varmış suyunuz. <coughs> Sabah sabah gıcık tutuyor ya. Hani bu çay bardağının içindeki kaşık ne öyle büyük?
<laughs> Bizim şey kaşığı Mustafa çay içti.
Ne?
Hı.
<laughs>
Mustafa çay içince de bu içinde kaldı.
Diyeceğim şey, yemek kaşığı koy daha iyi.
<laughs> Yok. Mustafa sabahleyin çay içti.
Oh, renge bak. O yağı niye ayırdın öyle?
Onu önce kavuracağım, sonra şey ciğer üstüne koyacağım.
He.
O kendi yağınla pişecek. Şimdi soğan da doğrayayım.
Oh, sabah sabah var ya.
Çayı da demledi.
Bir de bekliyor bekliyor böyle acıkıyor ya.
He. Ekmekten sonra
Ekmek de mi yapsaydı yani? Ha, sen sonra yapacaksın ekmeği.
ekmek yap. Ekmeği bundan sonra.
He.
Yemekten sonra ekmeği yaparım. Biraz şey sütlaç yapacağım torunlara.
Oh. Yerimiz doğrandı. Şimdi de yıkama aşaması var.
Süzgeçten değil mi?
He, süzgeçten o süzülsün.
İyice süzülmesi lazım.
Tabii suyunu iyice süzülücü. Yoksa kanlı kanlı kalır. Şimdi bu iyicene burada süzülsün. Ben soğanları doğrayana kadar.
Hı.
Hayır, kalsın suyu orada.
Soğanları mı?
He, soğanları doğrayayım.
Ve ciğerle beraber soğanlarımızı da yıkadık. Ve doğranma aşaması da var soğanlarımızın. Ve ardından başka bir şey var mı anne? Soğandan sonra.
Yok, baharatları sadece konuşuyor. Ocağa koyacağım artık.
Baharat. Şimdi baharat koyduktan sonra içerisine ayrıyetten e, sonradan baharat yanına koyuyorsun eklemek için.
He, he. He, iste, isteyen baharatlı yer.
Yani yanında eklemek için.
Aynen.
Yani yanında baharat olmazsa bence olmaz. Ha, baharat sevmeyenler o ayrı bir konu da. Ama normalde sabah kahvaltısında bu ciğerin yanında baharat mesela iç, içerisine atılıyor arkadaşlar.
Aynen.
Ondan sonra da yeme aşamasına geldiği zaman da ayrıyetten e, yanınızda baharat olması lazım. Biraz daha böyle baharatı sevenler,
Aynen.
yani ona karşı rahatsızlığı olmayanlar baharata karşı yanında bulundurup ayrıyetten takviye yaparlarsa çok ayrı bir lezzet verir. Ve yanında, ciğerin yanında mutlaka sabah kahvaltısında yapacaksanız eğer yine aynı şekilde ayran.
Aynen. Ayran isteyen ayran içer.
Ayran olsun yanında. Çay falan değil, ayran.
Hı hı.
Yani düşünün, öğle yemeği yer gibi sabah kahvaltısını yapıyorsunuz. Çok güzel olur yanında ayranla beraber. Yani mükemmel bir şey olur. Kalk, çocuklar kalktı hepsi değil mi?
He. Ya.
O zaman biraz hızlandıralım yavaş yavaş.
Aynen. <laughs>
Sacımıza doğru, yemeğimize doğru geçelim. Odun ateşine doğru geçelim saca. Ve odun ateşinde sacımıza doğru geçtik. Yapıma doğru önce yağlarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Heh, önce yağlarımız erisin iyice.
Hazar, üşümüyor mu böyle?
Efendim. Hı hı.
Soğuk bak, çarpar sana hava.
Kızım git çorap giy anne.
Git çorap giy.
Hadi çorap giy, bana da baharat getirsin. Söyle.
Tamam. Söyleyeyim.
He.
Farkında derler ama çarpıyor işte hava.
Ya.
<coughs> Bana bugün çok öksürüyorum ya.
He.
Bugün çok öksürüyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Sabah kalkınca böyle oluyor.
He. Gitti şeye koydu üstüne bak.
He?
Hı. Ha şunu şey getireyim ayaklı.
Hı. Yani ile yorum yapmalar lazım.
He?
Arkadaşlar hep yorum yapıyor ya.
He.
Altına rahat bir şey alsın, sandalye alsın diye.
He.
Ben dedim işte yani yorum yapmaları mı lazım illaki?
He.
Doğru söylüyorlar.
Aynen.
Ama küçük tabureler de olmuyor, yüksek geliyor.
Aynen.
Yani bu bu şeye göre yoktur.
Yok onlar yüksek geliyor, oturamıyor.
Daha önce siz yorum yaptınız arkadaşlar ama.
Benim aha sanırım buydu eskiden, bunun üstüne hep oturdum bir şey yapınca.
He. <clears throat> Biz o şekilde baktık aslında tabure gibi küçük. Ama olmadı, yüksek kalıyor diye annem rahat edemiyor. O zaman daha çok beli ağrıyor. Böyle bu şekilde şu kasalar ise tam güzel oluyor. Oo, sese bak nasıl geliyor.
Ne? Yağlı yağlı böyle bol yağlı. Böyle yediğin zaman elinden aşağı yağlar dökülecek.
<laughs>
Ne?
Yağlı tabii, yağ olmazsa olmaz ki.
Olmaz.
Zaten hiçbir yemekte bu yağ olmazsa olmaz.
Heh. Biraz karabiber, tuz, pul biber.
Mıstık kalktı.
He.
Sıçrıyor ha.
He, sıcak şimdi şeye koyacağım ya. Biberi koyacağım.
Bu kuyruk yağı değil. Bu ciğerin de üstündeki yağ. Heh. Bismillah. Heh.
Oy
Yanına soğan salatası yapayım mı fazla maydanozla?
Ya, he, he.
Ya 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 ya.
Soğan salatası, ayran. Kalsın şimdi kızım, baharat şimdi değil.
Ya anne şeyi bundan çok aktı.
Ha, ta suyunu çekene kadar. Tamam ha, biliyorum.
Ben gidiyorum.
Tamam. Heh, soğan salata.
Ayranla sadece soğan salatası mı yapıyor?
Soğan salatası, ayran. Tamam. Yanında.
Biraz soğan közleyek mi birazdan?
O iyi pişme olmaz. Hı. Getir annem, koy altına iki dat yakacak. Hadi bebeğim. Koy. Bu şimdi iyice solana kadar suyunu çek, sonra soğanını koy.
He. Yakacak atıyorum ha.
At kurbanı at.
Evet ha.
Hazar'la hep eskiden küçükken Hazar yeğenim yani böyle kaç yaşını tam bilmiyorum ama hep kelimelerin sonunda yaptım ha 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 derdi.
Kızıma ciğer yapıyorum ben sabah sabah. Tamam şimdi tamam. Böyle az az. Heh, aferin. Şimdi de tandırı yakacak yemekten sonra.
Birileri alıştırmış kendisine. Şimdi hep kendiyle konuşurken de hatırlatıyorum kendine.
<laughs>
<laughs> Yakacak atıyorum ha.
Evet ha.
Sen ciğer yiyeceksin mi ha?
Evet ha.
Gelsin teyzesi yesin, dayısı yesin. Gelirse dayısı gel, güzel ciğer yapacağım sabahleyin.
Gelsinler.
Hazal da yesin mi ha?
Ya.
Evet ha.
Hazal yemezse ben nasıl yerim? Benim kızım yiyecek ki ben doyacağım.
Bunları da böyle yapalım.
Hı. Dur alttaki bir kızım tam şey olsun.
Ben bunları süreyim sonra.
He, dur.
Oy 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 oy.
Ya.
İnşallah.
Maşallah nenene güzel yaptı.
Ya.
Yemeklerini izliyor mu nenenin videolarını?
Evet.
Nasıl yemek yapıyor Hazar?
Çok güzel yapıyor. Umut abim saat, saat birde izliyormuş neneni.
Ya.
Yorum yapıyor mu senden neneye?
Evet.
Ve soğanımızı da attık.
Heh. Şimdi kara, karabiber atacağım.
Şu an karabiber bence de anne biraz az at.
Az atacağım çünkü fasulyeyi yemiyor.
Ee, evet, yiyemeyenler var.
Hı.
İsteyenler zaten sonradan üzerine atabilirler.
Hı hı. Sonra atabilir.
Hmm. Pul biberimizi de atıyoruz.
Hı. Şimdi tuzumuzu atacağım. Oh.
Oy. Tuzumuzu da attık.
Mamoş dayı nenemin elleri marifetli ha.
Ya.
Ya. Nenen güzel yemek yapıyor.
Annem bunları götür.
Evet.
Az bir şey de kekik getirsin böyle.
Tamam.
Az bir şey.
Bunların hepsini veririm.
Yok. Dur. Aha bunları. Heh.
Hadi aslan parçası hadi.
Yıkayayım gelin.
Mükemmel bir şey. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Yapın. Yani fırsatınızı bulursanız yani bu şekilde bir sabah kahvaltısı yapın ve bizi hatırlayın.
Evet, çok güzel oldu. Hı.
Ama bunu öyle öyle yapmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi sabah yapın.
Yok öyle şey olmuyor. Ha, sabah aç karnından güzel olur.
Sabah yaptığınız zaman bizi hatırlayın. Çünkü öğlen öğlen bu sabahki gibi tadı olmuyor.
Sabahleyin mesela hafta sonu ailesi hepsi bir arada oldu mu?
He. Aynen.
Şimdi şehirde de yani tüp ocaklar var, ne güzel yerde saç, sacın üstünde yapabilirler.
Aynen.
Ama ateşte gibi olmuyor.
Hiçbir zaman olmaz.
Ha bebeğim. Bir. Heh, yakacak getirdi bak.
Ne anne o?
Kekik biraz atacağım.
He.
Heh. Kekiğin kokusu mis gibi gelir. Hı.
Ve iyice kıvama geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmeklerimizi üzerine bu şekilde koyuyoruz. Bu arada kendi fikrimi söylüyorum. Tandır ekmeği değil de bunun yanında lavaş ekmeği.
Lavaş ekmeği.
Gerçekten lavaş ekmeği alıp Lavaş ekmeği ya da yaparsanız evde lavaş ekmeği yapın ve yanında çok güzel gidiyor. Ayrıyetten bu lavaş ekmeğini de soslamanız, baharatlamanız lazım.
He, o güzel oluyor lavaş.
Evet, soslayacaksınız, baharatlayacaksınız ve onu kızartacaksınız hafiften.
He vallahi. Aslında ya, yoğursaydım yapardım ha bunu.
Yani ben, ben aslında aklıma geldi de dedim ki
Hiç söylemedin bana, demedin hani ekmek yapak.
yok anne, birincisi biraz geç kaldı, ikincisi de şimdi beklemezler diye şey, hani acıkırlar diye çocuklar da var ya.
He.
O yüzden ben söylemedim.
Yemek getirdim.
Yani dediğim gibi o ekmeği soslayıp sosladıktan sonra da hafiften bir kızartacaksınız. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizlere e, o detayı da paylaşırız. Nasıl soslandığını falan. Yani hemen hemen şu şekilde sosunu almış. Yani kendi ciğerin sosunu almış. Ayrıyetten de o baharatlanmış bir şekilde yaparsanız mükemmel bir şey olur.
Fazla koymaydın kızım. Yağlı zaten.
Yani kızarmış mükemmel bir şey olur. Yani tarifleri de az çok biliyorum arkadaşlar yani. Yavaş yavaş ya, bütün yemekleri de öğrenmeye başlıyorum ben. Bir gün inşallah ben yaparım.
İnşallah.
Annem gülüyor.
Heh. Yeter. Aha bu kadar.
Yeter. Heh, yeter.
Aynen.
Bence fazla şey olmasa hani çok sertleşir.
Aynen. Heh.
Ekmeklerimizi de görüyorsunuz. Mükemmel ciğerin şeyini aldı. Yemeğimize geçmeden önce, çünkü yemeğe doğru geçtiğimiz zaman artık videoyu bitireceğim arkadaşlar. Söylediğimiz gibi şu an gördüğünüz gibi annem ekmeği aldı ve ciğerin üzerine koydu. Sosunu iyice çekmeye başladı. Şimdi o yağını, sosunu derken o yağını falan çekmeye başladı. Lavaş ekmeği alırsanız aynen bu şekilde lavaş ekmeğini üzerine koyduktan sonra bakın.
He.
Gördünüz değil mi? Yağını. Bu bu şekilde ayrıyetten de bunun üzerine baharatını. Şimdi biz baharat atmıyoruz çünkü e, yemiyorlar, fazla sevmiyorlar diye baharata karşı alerjisi var diye ailede.
Getirir mi ekmeği? Kaç tane getireyim?
Ve bu şekilde yaptığınız zaman, baharatı attığınız zaman üzerine lavaş ekmeğinin ve o, o lavaş ekmeğiyle beraber yediğiniz zaman mükemmel bir tadı olur.
Üç tane. Heh. Hadi koş hemen şimdi yapayım kurban. Aynen güzel olur. Süper hem de.
Diyerek yavaş yavaş sabah kahvaltımıza doğru geçelim.
Heh.
Çünkü açlıktan karnımız halay çekmeye başladı.
Aha bunu da kırdım. <laughs> Evet.
Vallahi halay çekmeye başladı.
Şimdi burada bekle beş dakika. Bunları götüreyim geleyim.
Hı, tamam. Tamam. Özellikle sabah kahvaltısı yapmadığım zaman midem ağrıyor benim. Oh, mis gibi hava gerçekten mis mis. Bilmiyorum da köyde, asıl köyde yani kış lazım. Olmaz olmaz. Rabbim e, inşallah bu sene o kadar değil de e, şükürler olsun yine de. Rabbime şükürler olsun. İnşallah seneye daha güzel yağmurlar yağar ama benim için gerçekten yaz bambaşka. Köy hava, köy hayatında yaz bambaşka. Köyün tadı o zaman çıkıyor arkadaşlar.
Ve yavaş yavaş artık yemeğimize doğru geçelim. Ve arkadaşlar sabah kahvaltımız aynen bu şekilde hazır.
Dur oğlum. Hı.
Gördüğünüz gibi. Öğle yemeği gibi soğanımız da hazır. Ve ayranlarımız da hazır. Baharatımız da yanında hazır. Yeme musti baharatı.
Bana da yiyeceğim.
Ve bir köy hayatı, bir köy hayatı ve köy sabahı videosunun burada sonuna geldik. Arkadaşlar bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Amin.